24 Mart 2015'te Germanwings Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı saat 10 sularında Barcelona El Prat Havaalanı'ndan kalktı. Uçakta bulunan 144 yolcunun 16'sı öğrenci, ikisi de öğretmendi. Öğrenciler değişim programı kapsamında Almanya'ya gidiyorlardı. Kim bilir o gün ne hayaller kurmuşlardı. Tahminen 11.40 gibi Almanya'ya varacaklardı. Ancak işler tahmin edildiği gibi yolunda gitmedi. Uçak kalkışından yaklaşık yarım saat sonra artık ne olduysa bir anda dengesini kaybetmeye ve hızla yere doğru çakılmaya başladı. Hava Trafik Kontrol Kulesi saniyeler içinde uçakla olan irtibatını kaybetti. Kulenin uçakla bağlantı kurma girişimi sürekli başarısızlıkla neticelendi. Uçak bu hızla düşmeye devam ederse dakikalar içinde tuzla buz olacaktı. Kule hemen hava üssüyle temasa geçti ve durum hakkında bilgi verdi. Kısa sürede Fransa askeri jetleri hazır hale getirildi ve akabinde uçağın bulunduğu lokasyona doğru hareket etti. Saat 10.40'da kule Germanwings ile olan bağlantısını tamamen kaybetti. Uçak o sıralarda 6000 fitteydi. İyice alçalan uçak 10.41'de Nice'in 100 kilometre batısındaki bir alana düştü. Fransızlar hemen bölgeye ulaştı. Görevli ekip bölgeye geldiğinde karşılarında korkunç bir manzara vardı. Uçaktan kopan en büyük parça bir araba boyutundaydı. Kaza yerine 5 tane helikopter indi ve arama çalışmaları başladı. Ama çalışmalar kısa sürede tamamlanacaktı. Çünkü uçaktaki herkes ölmüştü. Peki ama bu felaketin sebebi neydi? Görünürde hiçbir sıkıntı yoktu. Belli ki saat 10.31'de uçakta bir şeyler olmuş ve bu felaket yaşanmıştı. Sorunun sebebini bulmak için araştırmalar yapıldı. Araştırmalar sona erdiğinde felaketin sebebi anlaşıldı ve gerçekler herkesi şok etti.
Uçağın kaptanı 10 senelik uçuş deneyimine sahip bir isimdi. O güne kadar 6000 uçuş saati vardı. Olayın karanlık yüzü ise yardımcı pilot Andreas Lubitz'ti. 149 insanın ölümü onun bir anlık kararıyla gerçekleşmişti. Toplam 630 saatlik bir uçuş deneyimi vardı. Kendisi Germanwings Havayolu Şirketi'ne 2014 yılında katılmıştı. 18 Aralık 1987'de Almanya'da dünyaya gelen Andreas Lubitz, Eylül 2008'de pilot olmak için uçuş eğitimi okuluna kayıt oldu. Ama Andreas psikolojik sorunlar yaşıyordu. Bu sorunlar gün geçtikçe çok daha şiddetlendi. Belli bir evreden sonra Andreas artık kendine hakim olamıyordu. Günler sonra depresyon tedavisi için bir hastaneye yattı ve eğitimini yarıda bıraktı. Andreas'ın tedavisi 7 aya yakın sürdü. 2009'un yazında Andreas hastaneden çıktı ve eğitimine kaldığı yerden devam etti. Bir yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı ve Amerika'da eğitim aldı. Haziran 2014'te Germanwings şirketine katıldı. Şirket Andreas'ın sağlık sorunları olduğunu bilmiyordu. Çünkü Almanya'da hasta doktor ilişkisi çok özeldi ve hasta mahremiyeti nedeniyle üçüncü kişilere bilgi aktarımı yasaktı. Bu da yüzlerce yolcunun sonlarını hazırladı. Fransız Soruşturma ve Analiz Bürosu kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kazanın sebebi büyük bir merak konusuydu. Kokpitteki ses kayıt cihazı kısa süren çalışmalar sonunda dinlenebilir bir hale getirildi. Uçuşun ilk anlarında Andreas, Kaptan Patrick'e karşı oldukça saygılıydı. Kayıtlarda ilk bölüm için şüphe uyandıran hiçbir detay yoktu. Felaketin başlangıcı Kaptan Patrick'in tuvalete gitmek için kokpitten ayrılmasıyla gerçekleşti. Kaptan Andreas'a tuvalete gideceğini, uçağın artık kendisinde olduğunu söyledi ve kokpiti terk etti. Andreas'ın aklında bambaşka planlar vardı. Kaptan kokpitten çıkar çıkmaz Andreas kapıyı kilitledi. Kaptan geri döndüğünde kapıyı açamadı. Tahminen 30 saniye kadar kapıyı zorladı ve Andreas'tan kapıyı açmasını istedi. Ancak ne Andreas kapıyı açtı ne de kaptan kapıyı kırabildi.
Kayıtlarda Andreas'ın kuleden gelen her çağrıyı dinlediği ama bilerek cevap vermediği anlaşılıyordu. Andreas'ın anormal bir nefes alışverişi vardı. Stresin etkisiyle kalbi hızlı çarpıyordu. Kayıttaki en son ses de yolcuların çığlıklarıydı. Uçak psikolojik sorunlar yaşayan Andreas tarafından kasten düşürülmüştü. Dağa çarptığında hızı 700 kilometreydi. Andreas intiharı seçmiş ve bunu da tek başına yapmak istememişti. Germanwings'e yaşadığı rahatsızlıktan bahsetmemişti. Çünkü o tarihlerde mesleğini kaybetmekten korkuyordu. Kazadan 2 gün sonra Alman dedektifler Andreas'ın evine gidip araştırma yaptı. Kişisel bilgisayarını, evindeki eşyalarını, ona ait olan her şeyi incelediler. Andreas'ın çöp kutusunda bir doktor raporu vardı ve raporda Andreas'ın çalışmaya uygun olmadığı belirtiliyordu. Evinde yapılan incelemelerde Andreas'ın psikolojik sorunlar yüzünden ilaçlar kullandığı tespit edildi. Bilgisayarında yapılan incelemelerde ise intihar etme yolları, kokpit kapıları ve havacılıktaki güvenlik hükümleri hakkında aramalar yaptığı saptandı. Doktorlar Andreas'a uçuş yapmasının son derece sakıncalı olduğunu defalarca kez söylemişti. Havayolu şirketi yolculukta ölenlerin yakınlarına yüksek meblağda yardımda bulundu. Ancak hiçbir yardım ölenleri geri getiremeyecekti. Sonuç olarak Almanya'daki doktor-hasta ilişkisinin üçüncü kişilere açıklanmamasını emreden yasa, kokpit kurallarının iyi düşünülmemiş olması ve şirketlerin personel alımında detaylı bir inceleme yapmaması gibi nedenler 149 insanın ölümüne sebep olmuştu. Siz bu acı olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar aracılığıyla bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz. Bir sonraki Cawnax videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.